Merhaba arkadaşlar, bugün size yeni aldığım mini setini tanıtacağım. Hemen kutuya geçiyorum. Kutuda gereksiz şeyler var. Eğer siz bakmak istiyorsanız videoyu durdurup bakabilirsiniz. Arka plana geçtim. Bu şekilde. İçinden çıkan şeyler: içeceğim, halat, fular, çanta, fotoğraf makinesi, tasma, fiyonk, toka yani, et, balık, maymuncuk, köpek maması, miniş, Blight, gözlükler. Blight'ın dengede durması için dengeç. Şurada da LPS yazısı var. Orada LPS yazılı. Şurada bir tane bir şey var, anlayamadım. Bir tane poşet. Ve burada bir tane Blight yazılı ve minişimizin adı yazıyor. Göstermedim. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.